Kabaran dalgalara enginler dar geliyor. Adına Ak dediler, kaptanına Erdoğan. Beklenen, özlenen lider geliyor. İnanın, biraz evvel Fatih kardeşim bana bir fotoğraf gösterdi. O fotoğrafı görseniz, inanın gözlerinizden yaşlar süzülür. Şu meydanın helikopterden çekilmiş fotoğrafını bir görseniz, inanın gözlerinizden yaşlar süzülür. Karda bile koşarız biz. Çamur olsa aşarız biz. İşte Başbakanımızın gurur tablosusunuz. Bugün Başbakanımızın gurur tablosusunuz. Teşekkür ediyoruz İstanbul. Teşekkür ediyoruz. Kargalar sürüyle kartallar yüksek uçar. Evet, bayrakları indirmiyoruz. Bayrakları indirmiyoruz. Mazlumların gür sesi geliyor. Dünya lideri geliyor. Şarkımızı birlikte söyleyelim mi? Şarkımızı birlikte söyleyelim mi? Dünyanın en büyük korosu hazır mısın? CNN International hazır mısın?
Hep beraber söyleriz biz. Alaylar bir, horonlar bir, aynı sazın teliyiz biz.
Teşekkürler milli iradeye, sandıktaki oyuna sahip çıkan İstanbullular. Hazır mıyız? İşte milletin adamı, adam gibi adam, Recep Tayyip Erdoğan. İşte milletimizin hizmetkarı. İşte hayatını milletine adayan Türkiye sevdalısı. Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan. Adam gibi adam Recep Tayyip Erdoğan. İstanbul Recep Tayyip Erdoğan'la tarih yazıyor. Teşekkürler İstanbul.
Vatan, millet, huzur, istikrar. İşte milletin adamı Recep Tayyip Erdoğan.
Aziz İstanbul, seni sevgiyle selamlıyorum. Seni saygıyla selamlıyorum. En kalbi duygularımla selamlıyorum. Seni gönül dolusu muhabbetle selamlıyorum. Ey aziz İstanbul!